Evet, herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir önceki videodan gelenlere tekrardan selamlar. Sıfırdan başlayanlara da hoş geldiniz ve bir önceki videodan başlamanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bu videomuzda da biliyorsunuz klasiği bozmadık. Ejder'in buyruğu koleksiyonunu inceleyeceğiz. Her yeni sezonda olduğu gibi savaş bileti, işte koleksiyon, alırsam koleksiyondan parçalar, haritayı belki inceleme şansımız olur gibi devam ediyor. Ama haritaya fazla yoğunlaşmıyorum artık. Ejder'in buyruğuna bir bakalım arkadaşlar. 8700 Valorant puanından geliyor arkadaşlar koleksiyonun komple fiyatı. Peki içeriğine bir bakalım. 21 gün boyunca raflarda duracak. İlk önce Ejder'in buyruğu operatör. Şimdi içimde kaldı. Ben de izledim tabii ki ama içimde kalanları burada söylemek istiyorum. Bir kere sesiyle tipi direkt yitik arkadaşlar. Yitikten farkı yok bence. Benimle aynı konuda olabilirsiniz belki. Çünkü rengi bile yitiğe benziyor. Tabii bunlar için demiyorum. Bu arada buna bayıldım. Çok iyi. Bu mesela yitiğe direkt benziyor. Yani bu da bir şeye benziyor ama çıkaramadım. Var böyle de bir renk var. Yani şu yakutla of. İnci de güzel de. Buna bayıldım ya. Obsidiyenle yakut. Bayağı iyi. 2175 birim fiyatı arkadaşlar. Kapanışlarını buradan izletmek istiyorum arkadaşlar. Ama bende açılmıyor genelde. Sizde de açılmıyor olabilir. Yüklenmediğinden de olabiliyor. Tekrar söylüyorum. Bilgisayarım gayet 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 multi power gücünde. Biliyorsunuz ki geçen senenin fiyatıyla 20-25 bin TL'ye sıfır düzdüm. Eski bilgisayarım olsa evet benlik ama şu an tamamen Valorant'lık olduğunu düşünüyorum. Bazen açıyor bazen açmıyor. Neyse açmadı arkadaşlar. Kapanışı efsane. <laughs> Gerçekten efsane. Şu an böyle söyleyebiliyorum. Bazıları diyor ki almadıysan niye izletiyorsun? Tabii ki de haklısınız ama benim bu adet olmuş. Adet bozulmuyor. Her sabah kalkıp yüzünü yıkamamazlık gibi oluyor bende artık bu. Yüzünü yıkamayan var mı her sabah? Mesela. Yani. <laughs> Neyse. Şerifimiz var. Çok basit geldi bana. Yani buna yakın o kadar çok şerif var ki size gösterebilirim. Mesela direkt aklıma gelen şu oluyor nedense. Hemen gösteriyorum. Yağmacı bile daha güzel duruyor yani şu an yenisinden. Şu mesela arkadaşlar yani açıkçası şu daha gösterişli duruyor. Kusura bakmayın. Ya bir de şuna bakalım. Yani siz yorum yapın ama diğeri daha bir <laughs> uğraşılmış gibi durmuyor mu? Ayrık parçaları falan. Neyse beğenenler için bir şey diyemem ama ben çok basit buldum. Bir daha bakalım kapanışı belki gösterir. Parlaması var böyle. Güzel.
Yok, renklerine bakalım. Çok hoş. Çok tatlı. Mükemmel. Ama benim aklım bunda kaldı. Bu çok iyiymiş. Süper. Ejderin buyruğu Vandal arkadaşlar. <clears throat> O da bu şekilde. Yakut'una bayılacağım. Tabii ki de bayıldım. İncisi var. Bir de obsidiyeni. Ama Yakut'a gerçekten bayıldım arkadaşlar. Çok hoş duruyor. Bayıldım. Evet, şimdi bir de Judge'ımız var arkadaşlar. Judge'da da Yakut, İnci ve Obsidian bu şekilde bayıldım. Gerçekten bayıldım. Hatta almak istedim şu anda. Ejder Vandal var bende. Ejder Vandal da var da Judge var. Sıkıldım bir tık ama yine de oynatıyor. Bilmiyorum, almam herhalde ya. Bu da Ejder'in buyruğu bıçakları arkadaşlar. Gayet güzel mi? Bilemedim. Yükselttiğinizde iki tane oluyor. Yani rengine bakalım. Okey. Bu güzelmiş. Bu da şöyle böyle. Yakut'u bunu da beğenmedim. Tek beğendiğim inci oldu. Parlak olmasından dolayı. Güzel. Biraz da şeye benzemiyor mu? Alas gelmişti ya. Sadece yelpazesi almıştım. Ona benziyor. Spreyi, kartı ve Uğur'u arkadaşlar bu şekilde. Siz nasıl buldunuz? Yorumlar kısmında yazarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.